Siz Avar askerlerisiniz. Aparlarsınız. Ruan Ruan elitlerin altındaki çağın en dehşet verici kara kuvvetlerisiniz. En kısanız 1.80, uzunlarınız 1.90. Öyle Türkolar gibi 1.60, 1.65, 1.70 değilsiniz. Siz dönemin devlerisiniz. Asya halkları sizi duyduğu zaman yüzyıllar sonra, 1000 yıl sonra, 1500 yıl sonra belki soykırım kötü bir kelime olacak ama sizin için soykırım, son bebeğe kadar kelle kesmek bir pazar günü. Bu adam genel olarak gösterişi seven bir adam değil. Bu zırhı giymesinin tek sebebi resmi bir biat etme töreni diye. Akunların Avarlara biat etmesi diye. Ama genel olarak size geçen sene de demiştim. Bu kişiler yani bu Ruan Ruan Kağanların arasındaki en üstün karakterli adam bu demiştim yani. Dolayısıyla böyle küçümseme, hor görme, aşağılama gibi tavırları yok. Sadece sırf adamın halesi küçük görmeye yetmeli. O yüzden verdiği cevaplarda işte hani Woman'ın başına koyduğum ödülü boş verin falan filan dediği zaman sanki böyle aynı zamanda çok böyle merhametli işte böyle şeyleri umursamayan bir havada olması lazım.
Okay.
Yani evet değil.
Asla küçümseyen bir havada.
Yani esas korkutuculuğu o zaten. Bir rol yapmıyor, bir gücün havasına girmiyor. Gücün ta kendisi, güç arayışında değil. Onun bakış açısına göre Roran Kagan gücün ta kendisi. Hiçbir şekilde kendini kendine ya da başkasına kanıtlama ihtiyacı yok. Ama gücün ta kendisi olduğu için de herhangi bir şekilde asla paylaşmıyor gibisinden bir perspektifteyiz.
Tabii ki.
Anladın mı?
Tabii ki.